Merhaba arkadaşlar, Bay P C kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlere Google Chrome'u nasıl gece moduna alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunun hakkında hiç Türkçe bir video yoktu YouTube'da. Ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. İlk e, olarak arkadaşlar bize iki tane e, Google Web Store'dan eklenti gerekiyor. Şu arkadaşlar. Buraya arkadaşlar ilk olarak gördüğünüz gibi ikincisi de çıktı. Yani bu, bu ücretli olan bir e, eklenti. Bu ise bedava. E, istediğiniz gibi ikisini de kullanabilirsiniz. Bunun altı aylık bir deneme süresi var. Şöyle göstereyim. altı ay bunu bedava kullanabiliyorsunuz. Şurada yazıyor. altı aydan sonra satın almanızı istiyor. Ama böyle bir şey için para vermeye gerek yok. Bu yüzden ben size bunu tavsiye ediyorum. Ama bu da o kadar kullanışlı bir şey değil. Yani e, kasıyor bu da. O yüzden bu ikisinden birisini kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak e, bunların ikisini tabii ki de şuradan koruma ekle butonu olacak. Oradan ek-, ekleyebilirsiniz. İlk olarak ücretli olanı göstereyim. Buraya direkt geliyor zaten. Buradan e, disable yazıyor. Bunu aktive ettiğinizde gördüğünüz gibi gece moduna geldi. Mesela bir şey arayalım. Gördüğünüz gibi siyah e, şekilde geliyor sayfalar. E, mesela YouTube'da deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi YouTube'da siyah şekle büründü. Bu video izlerken de böyle oluyor. Facebook'ta da deneyebiliriz. Facebook'ta böyle siyah şekle bürünüyor arkadaşlar. Başka forumlarda deneyebiliriz arkadaşlar. Yani bu çoğu sitede işe yarıyor. Gördüğünüz gibi burada da işe yaradı. Şimdi diğerine geçelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci eklentimizdeyiz. İkinci eklentimiz ise De Delumınate adlı eklenti. Buradan bunun menüsü gayet basit. Buradan bunu e, enable ettiğinizde, şimdi yeniden ekleyelim. Gördüğünüz gibi bu da gece modunu alıyor. Ama bu dediğim gibi biraz e, nasıl desem kasıyor yani. Google Chrome'u kastırıyor. Mesela YouTube'u deneyelim. Gördüğünüz gibi bununla da yapabilirsiniz yapacağınız işi ama e, diğeri daha iyi, ücretli olan. Gördüğünüz gibi. Bunda da bayağı bir ayar var şurada. Neyse, bunu da kapatalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci eklentimizdeyiz. İkinci eklentimiz işte De Delumınate adlı eklenti. Buradan bunun menüsü gayet basit. Buradan bunu e, enable ettiğinizde, şimdi yeniden ekleyelim. Gördüğünüz gibi bu da gece modunu alıyor. Ama bu dediğim gibi biraz e, nasıl desem kasıyor yani. Google Chrome'u kastırıyor. Mesela YouTube'u deneyelim. Gördüğünüz gibi bununla da yapabilirsiniz yapacağınız işi ama e, diğeri daha iyi, ücretli olan. Gördüğünüz gibi. Bunda da bayağı bir ayar var şurada. Neyse, bunu da kapatalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.